Evet, sıcak şarap yapıyoruz yine. Çünkü hava çok soğuk. Malzemeleri 1,5 litre şarap yapacağım için 3 tane portakal koyacağım. Bir tane elma. Bunu ortadan ikiye ayıracağım. Önce kabuğunu soyacağız. Kabuğunu içine koyacağım ve soyduğum diğer yarım elmayı da kesip küçük küçük doğrayıp içine atacağım. 1 litre şarap için, yani bir şişe şarap için, 1 litre şarap için 12 tane karanfil koyacağız. 2 tane tarçın sapı, yarım su bardağı kadar toz şeker ekleyeceksiniz ve 2 ya da 3 tane kuru kayısı ya da kuru incir kesip içine ekleyebilirsiniz. Meyvelerin hepsini doldurduktan sonra tencerenin içine su ekleyeceğim. Suyla biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Sonra şarap ekleyeceğiz. Şimdi ufak ufak kesiyorum. Bu şekilde keseceğim çünkü diğer şekilde suyunu çok akıtıyor ters çevirdiğimde. Bu sefer de meyvenin suyu gidiyor. Mecbur. Az önce diğer şekilde kestim. Meyvelerin suları gitti. Evet. Şimdi bütün malzemelerimizi koyduk. Dediğim gibi 2 tane tarçın sapı, 12 tane karanfil, ben 3 tane portakal koydum. 1 tane elmanın tamamını koydum. Önce kabuklarını soydum ve parça parça doğradım. Şimdi su ekleyeceğim üzerine. Evet, çünkü 1,5 litre şarap yapacağız biz. O yüzden şöyle yüzeye gelecek, bu kadar. Şimdi bunun altını yakacağız ve kaynamaya bırakacağız. Biraz fokurdamaya başladıktan sonra şarabımızı ekleyeceğiz. Evet, suyumuz kaynamaya başladığına göre artık şarabımızı ekleyebiliriz. Resmen 15 litre şarap oldu be. <laughs> Zorlana zorlana. Evet, şarabımızı koyduk. Ve bu kadar. Biraz kapatacağım üzerine. Kaynamaya bırakacağız. Çok hafif fokurdadıktan sonra hemen altını kapatıyoruz ve mutlaka mutlaka kapağını kapalı tutun. Alkol olduğu için çabuk buharlaşır. Bütün şarabımız yok olur. Bu kadar.